Arkadaşlar Ürgüp'e geldim. Ürgüp'teyim. Bu akşam Karain köyünde bir eğlencedeyiz. Düğüne gidiyorum. Sanatçıların arkadaşıyım. Tef mi çalacağım, dümbelek mi çalacağım ben de bilmiyorum. Hep beraber yaşayacağız, öğreneceğiz. Ve orada görüşürüz. Karain köyündeyiz.
Ürgüp Kapadokya'dan selamlar, sevgiler efendim. Merhabalar.
Ürgüp'e geldik. Erol arkadaşımızla yine beraberiz. Bir düğün macerası içerisine girdik. Önümüzde, arkamızda her yerde konvoy var gördüğünüz gibi.
Karain köyü.
Nasıl bir gece yaşayacağız?
Harika bir gece.
Düğüne geldik. Düğündeki ortam bu arkadaşlar. Yukarıdaki evler bakalım.
Öyle mi?
Paraları topluyoruz arkadaşlar.
İğneler batmaz.